Şu farları yaptırmam gerek ya. Gatımda da sakin bugün gece. Ananı sikeyim hocam, hocam, hocam. Batman? Ne yapıyorsun lan burada?
Elindeki benim beterengim mi?
Yok abi yok, replika ya, kurbanın olayım.
Ver lan onu bana.
Al abi.
Lan niye fırlatıyorsun, versene.
Al abi.
Lan fırlatmasana.
Alsana abi.
Lan fırlatma. Düzgün ver.
Al abi. Ananı sikeyim, Batman'i öldürdüm. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Gmod oynuyoruz. Şakalara bakacağız. Yanımda Batman var. Yani Batman'in e, N P C'si var.
Selamun aleyküm. N P C değilim lan ben, amına kodumun çocuğu.
Şu Batman'i bir öldüreyim amına koyduğum çocuk konuşuyor. Merhaba amına koduğum. Evet başlıyoruz. Hmm. Evet şakalara girelim abi. Şu anda popüler. Başlayalım. Evet. Güzel bir şeyler bulalım abicim. Face Punch Coffee falan diyor da onlar önemli değil. Bu Gotham haritasını indirdim, anasını satayım. Garip garip sesler geliyor arkadan falan da. O çok tuhaf. Ama korkutuyor da yani. Korku filmi gibi amına koyduğumun yeri. Her neyse. Bakalım neyimiz var. Aa, portatif tuvaletimiz var. Çıkmıyor ki amına koyayım. Heh. Error mü? Ananı s- ne diyor? Oo, bu çok büyük. Bu çok büyük ama bunu nereye koyacağım ki baba ben? Evet, bu bozuk abi. At amına koyayım. Bir dakika, bu ne lan? Yükle artık amına. Bu ne? Ana, bisiklet süren karpuz. Oo. Vay be. Bu bayağı iyiymiş. Vi- Wire modu da var abi. Wire mod da var. Güzel.
Bize neşemiz daha izah güzelliğim yanlış yapanın belegini keser. Anne ben keleşim
Ya bir sike yaramayan uçak yapmışlar. Yürüyen uçak amına koyayım.
Bak mesela koltuğa sıkışmış kedi var. Ama bu çalışmayacak belli ki. Onun yerine tefeci koltuğu oldu bu. Gidiyor mu bu hocam? Neyle gidiyor? Numpad iki. Basalım. Bu mu yapabildiğim bu mu? Hünerim bu mu amına koyayım seni? Hünerim bu mu lan senin? Göstereceğim şey yok arkadaşlar. Devam amına koyayım. Bu çalışıyorsa helal olsun. Helal olsun amına koyayım. Uçuyor mu peki bu? Bir dakika. Yok, bir sikime yaramıyor. Bu ne bu taret? Görünce bana ateş mi edecek bu? Ne yapacak amına koyayım? He, clear yazıyor. Bir dakika lan. Ha, böyle. Ananı sikeyim. Harbiden çok fena bir şey bu. Kastırıyor da oyunu piç kurusu. Siktir git. Ne garip bir şeysin lan sen. Şişeye koymuşlar bir de.